Ennâsu yemdehûneke lima yazunnûne fîke. Ennâsu insanlar yemdehûneke seni methederler, överler lima yazunnûne zannettiklerinden dolayı fîke sende. Sende zannettiği şeylerden dolayı överler. İnsanların övgüsü zan üzerinedir. Fekun ol ente sen zâmmen li nefsike. Fekun ol ente sen zâmmen zemmedici li nefsike nefsini zemmedici ol. Ayıplayıcı, kınayıcı ol. Lima ta'lemuhu sen bildiğinden dolayı, minha onda olanları bildiğinden dolayı. Burada şunu söylüyor. İnsanlar bil ki insanlar seni methederken bildiklerinden methetmiyor. Zannettiklerinden dolayı methediyor. Kimse kimseyi tam manasıyla tanıyamaz, bilemez. Zan üzeredir. Bir adam seni methediyorsa bu zan üzerine bir medihtir. Zannediyor ki iyi bir insan, bildiğinden değil. Ama sen kendi nefsini biliyorsun. Kötü olduğunu, hatalı olduğunu, yanlış şeyler yaptığını biliyorsun. Karşıdaki adamın seni methetmesi, övmesinden dolayı hemen ona aldanıp nefsin peşine gitme. Çünkü o zanna dayanıyor, seninki ise ilme dayanıyor. Zanla ilim bir olmaz. Eçhelun nas men tereke yakine ma indehu li zanni ma inden nas. İnsanların en cahili o kimsedir ki men tereke yakine ma indehu, kendi yanında yakinen bildiğini terk ediyor, li zanni ma inden nas, insanların zannettiği şeyin karşılığında. İnsanlar seni zannen, kesin bilmedikleri halde dış görünüşüne bakarak iyi bir adamdır, iyi bir insansın falan diye seni methediyorlar. Halbuki onların methi zanna dayanıyor. Senin kendini bilmen ise yakine dayanıyor. Yüzde yüz sen kendini biliyorsun. Ve sen kendinin bildiğin halde insanların zannına kapılıp gidip de onların övgüsüne tabi oluyorsun. İşte insanların en cahili budur diyor. Müslüman övülmeyi sevmemesi lazım. Çünkü Müslüman bir insan kendinde övünülecek bir haslet göremeyen bir insandır. Hakikaten de aciz birer kullarız. Bizde olan ne varsa hepsi Allahu Teala'nın lütfudur, ihsanıdır. Kendi kazancımız değil. Bilginize insanlar hayran kalıyorsa o bilgiyi veren Allahu Teala'dır. Aklı veren Allahu Teala'dır. İşte fiziğinize insanlar methü senada bulunuyorsa, boylu, poslu, yakışıklı adam veya güzel kadın falan deniyorsa onu yapan da zaten sen değilsin. Neyine övüneceksin? Müslüman insan İnsanların övgüsüne kapılıp da giden insan olamaz. İnsanlar sen ne kadar övse de sen kendini bilip tanıyacaksın.
Kişiyi kimin övdüğü de önemli değil mi hocam? Bir alimin birini övmesi farklı, bir cahilin övmesi farklı.
Evet, zaten dinde de bir insanın yüzünü övmek de uygun görülmemiştir. İşte bazı alimler o hadisler yüzüne toprak saçın diye hadis var. Veya belini kırdın, boynunu kırdın kardeşin diye hepinizin bildiği hadisler var. Kardeşini metheden, Müslüman kardeşini metheden adama karşı Peygamberimiz onun boynunu kırdın, belini kırdın diye iki rivayet var. Dolayısıyla böyle özellikle gurura, kibire kapılacak, kendini kaybedecek adamı meth sena etmek doğru değil. Fakat adamı bazı alimler bu hadislerin şerhlerinde başka hadisler de delil getirerek teşvik amaçlı, adam daha çok dine bağlanacaksa, daha çok hizmete devam edecekse teşvik amaçlı onda olan, olmayan zaten caiz değil, onda olan bazı vasıfları söylemek, methetmek günah değildir diyorlar. Ama adam gurur, kibire sevk olacak ve o medh ve sena onu geriletecekse o zaman methetmeyeceksin.